Merhaba arkadaşlar. Bu videoda genel tarım hacamatı yaptım. Kanın bu şekilde görünmesi donduğu için normal. Göründüğü kadar da acılı bir işlem değil. Diğer videolarımda çocukların bile hacamat olduğunu göreceksiniz. Bu yapılan hacamat işleminde gece yorgun yatıp sabah yorgun kalkma ve sırt eklem rahatsızlıkları ile alakalı bir tedavi yöntemidir. Uygulamış olduğumuz bu yöntem bu rahatsızlıklara iyi gelmektedir. Hacamat ile alakalı sorularınızı yorumlarda belirtirseniz hepsini tek tek dönüş yapacağım. Hepinize iyi seyirler dilerim. Videoyu sonuna kadar izleyebildiyseniz diğer rahatlatıcı videolar için kanalıma girebilir ve bana abone olup bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi günler.